Hayatımızın derinliklerinde gizlenen bir gerçek var. Kendimizi tanımadan dünyayı tam anlamıyla anlayamayız. Carl Jung, insan ruhunun bilinmeyenlerine ışık tutan, gölgelerimizi tanımayı ve içsel yolculuklarımızda cesur olmayı öğreten bir bilgeydi. Jung, düşlerin uzun zaman önce bilinçli bir egoya açılan gizli bir kapı olduğunu söylemişti. Bu video, Jung'un zamanları aşan sözlerinden ilham alarak kendi iç dünyanıza yapacağınız yolculukta size rehberlik etmesi dileğiyle hazırsanız Jung'un bilgelik dolu dünyasına adım atalım ve ruhumuzu anlamanın kapısını açalım. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Fikirlerinizi, görüşlerinizi ve isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşünüz ancak yüreğinizin içine baktığınızda berraklaşır. Dışa bakan düş görür, içe bakan uyanır. Hayatta en acıklı şey bir insanın problemin kendinden kaynaklandığını görememesidir. Tüm akıl hastalıklarının temelinde meşru acıları yaşamayı reddetmek yatar. Kimse bir başkasını yargılayacak kadar kusursuz değildir. Ama bazıları bu hakkı kendinde görebilecek kadar hadsizdir. Düşünmek zor zanaattır. Bu yüzden çoğu insan sürüyü takip eder. Bilinçaltının farkında olmayan kişi başına her geleni kader zanneder. Yalnızlık, insanın çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu bazı görüşlere sahip olduğu zaman kendisini yalnız hisseder. Eğer bir bireyi anlamak istiyorsam, ortalama insan hakkındaki tüm bilimsel bilgileri bir yana atıp, tüm teorileri göz ardı ederek tümüyle yeni ve ön yargısız bir tavır benimsemek zorundayım. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi tanımamızı sağlar. Doğduğumuz dünya çok acımasız ama aynı zamanda ilahi bir güzelliği var. Anlamlı oluşunun mu yoksa anlamsızlığının mı ağır bastığına karar vermek insanın yapısına bağlı.
Anlaşılmak mı istiyorsun? Kendini anla. O zaman yeterince anlaşılmış olursun. Her şey oldukları şeye değil, sizin onlara bakışınıza bağlıdır. Biz, bize olan şeyler değil, olmayı seçtiğimiz şeyleriz. İçimizdeki karanlığı göze almazsak, bütünlüğümüze asla ulaşamayız. Bütün kaosun içinde bir evren, bütün düzensizliğin içinde gizli bir düzen vardır. İnsanoğlu için en büyük tehlikenin açlık, deprem, mikroplar, kanser olmayıp yalnızca insanın kendisi olduğu göz kamaştırıcı bir açıklıkla ortaya çıkmaktadır. Bilincimize çıkaramadığımız şey hayatta karşımıza yazgı olarak çıkar. Mars gezegenine ulaşmak, kendi kendine ulaşmaktan daha kolaydır. Günümüzde bizi tehdit eden tehlikenin doğadan gelmediğini, insan ve kitle ruhundan kaynaklandığını apaçık görüyoruz. Tehlike insanın ruhundan kopmuş olmasında. Kuramları iyi öğren, ancak yaşayan ruhun mucizesine dokunduğunda onları bir yana bırak. Bilinçaltı ürkütücü bir canavar değildir. Doğal bir organizmadır. Ancak bilinçli davranışımız ise yaramaz duruma girdiğinde tehlikeli olabilir. Kendimizi baskı altına aldıkça bilinçaltının tehlikelerine kendimizi maruz bırakmış oluruz. Çocukken kendimi yalnız hissederdim. Hala da öyle hissediyorum. Çünkü bazı şeyleri biliyorum ve bunları hiç bilmedikleri ya da bilmek istemedikleri anlaşılan insanlara bazı ip uçları vermeye çalışıyorum. Duygusuz karanlığı aydınlatamayız ve bitkinliği harekete çeviremeyiz. Ruhun başka hiçbir şeye indirgenemeyecek kadar kendine özgü bir doğası vardır. Bir insan başkalarından çok daha fazla şey bildiğinde yalnızlaşır.
Yarası olmayan şifacı olamaz. Çünkü gerçek iyileştirici güç yaranın kendisinden gelir. Yalnızca yaralanmış hekimler iyi edebilir. İnsanlar kendi ruhlarıyla yüzleşmekten kaçınmak için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yapacaklardır. Hayvan sürüleri kalabalıklaştıkça akıllanır, insanlar kalabalıklaştıkça aptallaşır. Kabul etmedikçe hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Aradığın şey bakmayı en az istediğin yerdedir. Kişi parlak öğretmenleri şükranla ama insani hislerimize dokunanları minnetle anar. Müfredat belli miktar yeni malzemedir ama sıcaklık büyüyen bir bitki ve bir çocuk ruhu için hayati önemde bir elementtir. Düşünmek demek, sadeleştirmek, önemli olanın altını çizmek, önemsizi ayıklamak demektir. Klasik bir söz vardır, eleştirdiğiniz her şeyde biraz da sizden bir parça bulunur. Kimse ışığı hayal ederek aydınlanmaz. İnsanı aydınlatan karanlığı idrak etmektir. Duygu olmaksızın karanlık ışığa, kayıtsızlık harekete geçirilemez. Herkes içinde bir gölge taşır ve bu, bireyin hayatına ne kadar dahil olursa o kadar yoğun ve karanlık hale gelir. Bazıları karşısındakini anlayamadığında ona aptal der. Yaşamımızın büyük bir bölümünü bilinç dışında geçiririz. Tüm benliğimiz ve düşüncelerimizle bu dünyaya bağlıyız. Yan yana toplanan milyonlarca sıfır maalesef bir etmez. Bana aklı başında bir adam gösterin, size onu iyileştireyim. Başkalarının bizi kızdıran tarafları kendimizi anlamamıza yol açar. Gölge kişiliğin tanımına dahildir. Güçlü adamın bir zayıflığı olmalıdır. Akıllının aptallığı. Aksi takdirde gerçek olamayacak kadar iyi biridir. Yapmacıklığa ve kandırmaya başvuruyor demektir.
İnsan yaşamının esas gailesi kendi tedavisidir. Yani kendi eksiklerini tamamlamak, çatışmalarını çözümlemek ve zedelenmişliklerinin ızdırabını azaltmaktır. İçimizdeki karanlığı göze almazsak bütünlüğümüze asla ulaşamayız. Bir insan aydınlığı hayal ederek değil, karanlığın bilincine vararak aydınlanır. Bir zehrin etkisinden kurtulmak istiyorsan onu son damlasına kadar içeceksin. Kendi karanlığını bilmek, öteki insanların karanlığıyla baş etmenin en iyi yoludur. Çocukta değiştirmeye çalıştığımız bir şey varsa, bunu önce kendimizde arayıp değiştirmeliyiz. Anlayabildiğimiz kadarıyla insan varlığının yegane amacı varlığın karanlığında ateş yakmaktır. Kendini keşfetmek bazen tüm dünya ile bağını koparmayı gerektirir. Hayatındaki her kriz aslında sana bir mesaj getirir. Eğer bu mesajı almayı reddedersen, kriz tekrar tekrar başka formlarda karşına çıkacaktır. Çünkü bilinçaltı seni anlamadığın sürece konuşmaktan vazgeçmez. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer paylaştıklarımız sizin için anlamlıysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayat, kendi benliğimizin derinliklerini keşfetmek için çıktığımız bir yolculuktur. Çıktığımız bu yolculukta bazen ışıkla, bazen karanlıkla karşılaşırız. Ancak unutmamalıyız ki karanlık yanlarımızla yüzleşmek bizi zayıflatmaz. Aksine bu yüzleşme bizi bütünleştirir ve gerçek gücümüzü ortaya çıkarır. Jung'un da dediği gibi, kim dışarı bakarsa rüya görür, kim içeri bakarsa uyanır. Şimdi içsel yolculuğunuzu cesaretle kucaklayın ve gerçek benliğinizi bulmak için adım atın. Çünkü en derin hakikatler kendi içinizde gizlidir. İlham olması dileğiyle.